Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatte beni izliyorsanız YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu coşkumu herhalde boş karşılıksız bırakmazsın diye düşünüyorum Mustafa. Bugün sizlerle kara göz makyajı yapacağız. <laughs> Ay o ne ya kara göz makyajı? Boy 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 boy. Çok saçma. Ay kalkıp gideyim ben ya. Gözünü falan gideyim. Hiçbir şey olmamış ve bunlar hiç yaşanmamışçasına. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Ama gözleri çıpır çıpır, <laughs> sulu sulu gözleri falan. Bugün sizlerle kara göz, kömür göz makyajı yapacağız. Böyle bahsedeyim o zaman size. Bizim en çok defilelerde kullandığımız e, bir makyaj. Aslında bir tık zor bir makyaj ama etkisi çok fazla. Özellikle düz kıyafetlerle mesela ben çok seviyorum. Mesela simsiyah veya bembeyaz bir tuvalet giydiğimde böyle kömür gözler yapmayı çok seviyorum. Bir tık zordur ama e, sizin de yapabileceğiniz versiyonlarını göstererek size güzel bir makyaj yapmayı düşünüyorum bugün. Siz çok makyaj istiyorsunuz diye elimden gelen her şeyi yapıyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle makyaj bazımızı bir yapalım. Bu niye burada duruyor Mustafa? Hı. Güzel mi? Oluyor mu? Tamam. Ben böyle biraz eğilmek zorunda kalıyorum ama olsun. Şimdi bazımızı yapalım gene. Farı sürmemiz birazcık kolaylaşsın. Ee, bunun için e, mümkünse siyah far yerine e, ay kirpiğim bozuldu. Siyah eyeliner veya ıslak farlar kullanabilirsiniz. Veya e, kuru farlarınızı ıslatarak kullanabilirsiniz. Veya kuru farlarınızı ıslak, e, bu dudak nemlendiricilerimiz var ya bizim. Gülüyor, habire gülüyor. E, böyle e, lipstick gibi yumuşak. Onlarla karıştırdığınızda inanılmaz güzel yağlı bir görüntüsü oluyor. O dağılıyor. Doğru yani bu dağılacak ama o makyaj asıl dağıldığında çok güzel duruyor. Yani mesela diyelim ki akşam saat, e, akşamüstü saat dört beş gibi yaptınız. O gece saat iki gibi o makyaj tam kıvamını bulmuş oluyor. Ben zaten çok böyle taze makyaj sevmiyorum. Hafif bozulmuş. Bir tık rimeli akmış, bir tık göz kalemi dağılmış. Bazı yerlerde belli belirsiz kalmış, bazı yerlerde tamamen yok olmuş halini aslında daha çok seviyorum ve daha doğal buluyorum. Ee, şu anda ilk yaptığım haliyle biraz sert görünecek ama üç dört saat sonra mükemmel bir makyaj olacak. O yüzden makyajı biraz erken yapın. Sonra oturun kahvenizi içersiniz. Makyaja başlamadan bu kadar çok konuşan e, YouTube'culardan hiç hoşlanmıyorum. Ama kendim yapıyorum. Ama sağ olsun Mustafa keser onların başına hepsini. Şimdi ürünümü göstereyim bir dakika önce. Ee, Shiseido'nun e, bir e, Chic Coco Black Eyeliner'ı.
Tamam. E, bu eyeliner'ı öncelikle, ama size bir dakika, ama size şunu göstermem gerekiyor. Şimdi siz direkt eğer siyah farı sürerseniz çok zorlanabilir, çok dağıtabilir ve toparlayamayabilirsiniz. Mümkünse eğer, Mustafa şunu göstermek istiyorum, yaklaşır mısın? Siz şu şekilde ilerleyin. Daha kolay olacaktır. Açık kahverengiyle başlayıp birazcık daha koyulaştırıp, daha da koyulaştırıp, sonra üzerine artık siyahı basıp en son kömür göz haline getirin, olur mu? Çünkü ilk defa yapanlar için bu simsiyah sürüldüğünde bunu dağıtması çok daha zor olacak. E, lütfen açıktan başlayarak koyuya doğru gidin. Ben ama e, hem çok uzun sürmemesi açısından makyajımızın e, hem de kendi alıştığım yöntemiyle size göstereceğim. Siyah eyeliner'ı şöyle elimde birazcık deneyip tam olarak fırçama yayıyorum. Şöyle. Fırçamın her yerinde ürün olduğuna emin olduktan sonra bütün gözümü kaplıyorum. Eyeliner hizasından başlayıp bütün gözümü kaplıyorum. Bunu çok fazla da e, kurumaya bırakmamanızı tavsiye ederim. Çünkü hafif kuruduğunda da bunların dağıtılması e, gerçekten zor oluyor. Şu şekli aldım. Benim gözüme göre bu şekil. Ben her zaman zaten size söylüyorum. Hafif bir kahverengiyle destek alacağım ve farımı dağıtmaya başlayacağım. Keskin hatlar bırakmak istemiyorum. Aslında size bir şey söyleyeyim mi? Bak ne geldi aklıma, onu da yapayım. Ee, bir tane defilede bana yapılmıştı. O makyaj da gerçekten çok güzel oluyor. Ee, şey var ya hani böyle eyelinerla şuraya şöyle siyah bir çizgi çekiyorlar ve şöyle uzatıyorlar. Onu da çok güzel oluyor. Ben bayılıyorum ona. Bak onu da yapayım size. Gerçi biraz zor ama e, yani birkaç kere çalışırsanız yapabilirsiniz. Şimdi önce iyice güzelce dağıttığıma inandıktan sonra istediğim kadar koyulaştırabilirim. Ve bayağı, affedersiniz, zift gibi siyah sürüyorum. Tampon hareketlerle de. Bu tarz makyajlarda genelde e, yanınızda mutlaka bir takma kirpik bulundurun ya da tekli kirpik bulundurun. Eğer kirpikleriniz çok uzunsa gerek yok. Ama e, ten rengi bazımız şu anda artık çok koyu olduğu için kirpiklerimiz bu bazın önünde hiçbir şekilde görünmeyecektir. Ne kadar siyah yaparsan yap birazcık destek istiyor. Ama açık renk farlarda, ten rengi, kahverengi farlarda rimelimiz arka baz çok fazla koyu olmadığı için kendini güzellikle gösterir. Ama bu tarz makyajlarda e, kirpik desteği iyi olabilir. Artık bitirmek üzereyim. Güzelce yayıyorum.
Şimdilik bence bu koyuluk yeter. Bir diğerini yapalım. Sonra istersen birazcık daha yürüyebilirim. Yani istediğim kadar yürüyebilirim aslında. Ama ilk sürmesi çok zevkli oluyor. Bu e, yayılması falan çok rahat bir eyeliner. Benim tercih ettiğim ama. Ama şundan bahsetmiyorum. Bak şunu yapmayın. Şu eyeliner'ı sürüp dağıtmaya çalışmayın. Çünkü bu kuruduğu anda asla dağılmaz. Yani benim eyeliner'ım evdeki böyle diye sakın ondan yapmayın, olur mu? Şu yuvarlaya yuvarlaya dağıtacağım. Çok kolay olmadığını biliyorum ama e, bence bir iki seferde rahatlıkla alışabilirsiniz. Bir de benden tavsiye. Böyle bir fantezi makyajı yapacaksanız, yani her zaman yapmadığınız bir makyaj yapacaksanız gideceğiniz günü asla denemeyin. Mutlaka bir gün öncesinde deneyip prova yapın. Çünkü hem sinir bozuluyor, hem geç kalıyorsun, olmadı eyeliner bilmem ne falan filan. E, o yüzden mutlaka bence bir gün öncesinden e, ya da daha erken saatte de başlayabilirsiniz. Makyajınızı mutlaka deneyin derim. Valla bunların hepsi deneyim. Kendimde çok kriz geçirdiğim için. Şimdi yavaş yavaş koyulaştırıyorum. Çok fazla renk ve gölge karıştırmak istemiyorum. Çünkü gerçekten sadece ön planda tutmak istediğim şey siyah, yoğun bir görüntü. Yine aynı şekilde gözümün alt kısmını süreceğim. Hafif fazlalığını aldıktan sonra gözümün dip kısmına iyice bildiğiniz zift gibi siyah sürüyorum. İsteyen bunu lacivert bordo da yapabilir ama inanın ki siyah etkisi her zaman çok başka oluyor. Şimdi içine simsiyah bir kalem çekeceğim ve sonra dağıtacağım. Gözümün içine ve kirpik diplerine iyice siyah boyuyorum şu şekilde. Önce dipleri, sonra içine. Hatta ve hatta size bir şey göstereceğim. İnanamayacaksınız ama gerçekten yap- yapıyorum yani bunu. Böyle baktığımızda çok fazla ya uzaktan görünebilecek bir şey değil ama şu kapağın içindeki beyazlık var ya, şurası. Orasını da siyah boyuyorum. Şimdi dağıtımlara başlıyorum. Zaten farkındaysanız hafif gözümün sulanmasıyla farın e, yani sıcağın da biraz etkisiyle far iyice böyle yumuşadı. Hatta buna bazen şey de yaparlar. Onu da isterseniz yapabilirsiniz. Farklı bir tarz yani. Ben seviyorum açıkçası. Ay çok kötü bulaştırdım. Şimdi size göstereceğim. Buldum. Yani aslında herhangi bir e, dudak e, parlatıcısı da olabilir. Şimdi iki dakika.
Çok iyi oluyor. Şöyle hafifçe alıp bu hani ıslak siyah o fotoğraflarda gördüğümüz modellerin makyajları var ya, işte böyle yapılıyor. Çünkü far e, her türlü bir tık mat duruyor. Ama onu birazcık böyle kirletmek için çok çok az olarak başlayın. Zaten etkisini gördükçe istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Ve bu aslında makyaj ee, böyle daha asi rock bir görünüm sevenler için bir iki saat sonrasında hafif aralara kaçarak, hafif kendiliğinden dağılarak ve akarak çok daha güzel bir görüntü oluşuyor. Evet, şimdi temizlenelim biraz. Uçtu. Yanları alacağım fazlalıklarımı. Ve şimdi bazı yapayım ki artık en son kirpiği takarım. İyice bir gözüm ortaya çıksın. Hızlıca bir baz yapacağım sizin için. Çok özellikli olmayan. Evet, bazımı ve allığımı, kaşımı yaptım. Zaten makyaj <laughs> bitti. Yok yok şaka, en önemli kısma geldi. Kirpik takacağım ve bolca alt kirpiklerimi rimelleyeceğim. İşte o zaman tam olarak göz ortaya çıkacak. Şöyle. Şimdi o sırada kururken ee, alt kirpiklerimi bolca rimelleyeceğim. Çok büyük bir düzene ihtiyacım yok. Aksine bile hafifçe böyle aşağılara da taşırıp birkaç tane kirpiği birleştirip bırakabilirim. Evet, son rötuşlarımı şöyle bir hızlıca ben bir bakayım. Sizin göremeyeceğiniz ama benim göreceğim şeyler olabilir. Ee, yakından görünüyor mu bilmiyorum. Umarım Mustafa e, görebiliyorsundur. Çünkü şey oldu. E, o size sürdüğüm şey var ya, dudak e, parlatıcısı. Böyle bir tık orayı ıslattı. Hafif birbirine yapıştırdı. Ve belki görünüyordur, böyle değişik, iyice böyle ziftimsi, böyle bir siyahımsı e, far haline geldi. Kirpikleri taktığımızda da makyaj aslında tamamen oturmuş oluyor. Şöyle açayım saçım başımı da bari. Makyajı güzel tanıtalım. Evet. Simsiyah gözler. Kömür göz makyajı diyorum ben buna. Çok sevdiğim makyajlardan bir tanesi. Umarım siz de denersiniz ve hoşunuza gider. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.